Hey, bu kim?
Ben muzlu milkshake'im. Ben muzlu milkshake'im.
Muzcu onu yapmasından çok daha komik.
<laughs>
<laughs> Beni Clayton'a son bir şans vermeye ikna etmen iyi olmuş.
Ben mi seni ikna ettim? Ne? Sen beni ikna ettin.
Ama...
Clayton'ı kim üzdü? Siz zorbalar Clayton'a ne dediniz?
Vay canına, çok inandırıcı bir Simeon. Ama kaçırdığım bir iki nokta var. Gerçek Simeon'un burun kılları daha fazla.
Ve gözleri daha parlak.
Ve saçları da iğrenç derecede yağlı.
Oh, ve hep salyalar akıyor.
Bir de boynuzları var, çok kötü.
<laughs> Ve ağzında daima sosis var. <laughs>
<laughs>
Clayton değilsin galiba.
Burada tam olarak ne oluyor söyleyin.
Yalan söyledik.
Yalan söyledik.
Her konuda yalan söyledik.
Kafatası adam yalandı çünkü Clayton soyunma odasını mahvetti.
Cezalandırın bizi. Cezalandırın çünkü sabundan kaçan pis yalancılarız.
Cezalandırmaya gerek görmüyorum. Doğruyu söylediniz ve önemli olan da buydu. Bir daha bunu konuşmayalım. Şimdi sınıfınıza dönün ve Clayton'la barışmayı unutmayın sakın. Oh!
Aa, bir iki imza gerekiyordu da.
Neden?
Razor'ın uzaklaştırılması bugün bitti.
Razor mı?
Soyunma odasını mahvettiği için uzaklaştırma alan çocuk.
O gerçek mi?
Yani ne?
Acı askerleri denen grupta oldukça sert çalıyorlar.
Aa, benim gitmem lazım. Şu pencereden dışarı.
Çocuklar, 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 kafatası adam.
Bak şimdi ne olacak?
O gerçek. O gerçek.
Evet tabii. Benim uydurduğum kafatası adam gerçekten var. Dur tahmin edeyim. 2 metre boyunda dövmelerle kaplı ve şuradan içeri girmek üzere. Öyle değil mi? Girdi bile.
Bu ne zamanı biliyor musun?
Altımı değiştirme zamanı mı?
Hayır, biraz dayak atma zamanı.
Aa!
Sıra sizde.
Clayton, B planın var mı?
Evet, kesinlikle. Biraz yardım rica etsem.
Sen gidiyorsun.
Göreceğiz bakalım.
Clayton dikkat et.
Öyle muhteşem şeyler yapabiliyorken neden yalan söylüyorsun ki?
Sizi etkilemek istemiştim. Bence muhteşemsiniz.
Sen daha muhteşemsin.
Hayır, muhteşem olan sizsiniz.
Saçmalama lütfen. Tanıdığım en muhteşem adamsın o.
Daha da büyüyor.
Sakin ol. Ne yapacağımı biliyorum.
Clayton çabuk ol. Aa!
Eğilin.
Aa!
Evet, işte bu.
Evet, işte bu.
İşte bu. Oraya sığamayacağını biliyordum.
Seni mahvedeceğim mor.
Aa, sonumuz geldi.
Tut beni.
Bunun yararı olacak mı?
Hayır, yani omuzuna koy.
Artık ateş edebilir miyiz?
Henüz değil, sadece bir şansımız var.
Geliyor, geliyor.
Henüz değil.
Aa!
Tamam, iskeleti dolaba geri tıkma vakti geldi. Sonra Razor milyonlarca parçaya ayrıldı ve ordu geldi ve bana madalya verdiler.
Dostum, hiç de öyle olmadı. Kafatası adamı ben uydurdum ve Razor da tarife uyduğundan okuldan atıldı.
Bize saldırmadı, sadece teşekkür etmeye geldi.
Evet, okuldan atılmam gruba sokakta itibar kazandırdı. Dün gece web sitemizden 3 indirme daha yapıldı.
Razor'ın masum olduğunu duyduğuma sevindim. Ama soyunma odası yok olurken ne yaptığınızı hala bilmiyorum.
Clayton'ın bunun için çok inandırıcı bir açıklaması olduğuna eminim.
Sabundan kaçıyorduk.
İğrenç.